Sene iki sene öncesiydi. O zaman daha böyle kasırga masırga yoktu.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Günaydın.
Ne deyilirdi kendilerine ya? Ha, lodos, lodos deyilirdi.
Aa, bizimkiler.
Bir göreceksiniz.
Canım arkadaşlarım, sizi çok özledim.
Bunlar böyle nasıl sevgi pıtırcığı, nasıl saygılı, nasıl tatlı çocuklardı. İnanmayacaksınız emme. Yemin içerim aynı sizin gibiydiler.
Arkadaşlar sizi çok özledim. Keşke hafta sonuna da buluşabilsek.
Ay keşke, keşke ya.
Duygu, o elindekiler ne?
Sınıf arkadaşlarımıza dağıtmak için kurabiye aldım Ececiğim. Öyle içimden geldi. İstersen sen de yardım et.
Bakayım. Ay çok tatlısın.
Çok iyisin Duygu.
Teşekkür ederim Ayberk'cim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Yani öyle tatlıydılar ki şirinler bile bunların yanında sevimsiz kalırdı.
Merhaba
Günaydın.
Merhaba arkadaşlar.
İşte bu odada bunların gizli oyun odasıydı.
Nasılsınız?
Yemeklerini burada yer, oyunlarını burada oynarlardı. Kısacası bu odada takılırlardı.
Hadi yiyelim.
Nasıl yani? Gerçek mi bunlar?
Evet.
Hayatta inanmam.
Bence sen başka çocuklardan bahsediyorsun. Bu yaygara olamaz Saniye Ana.
Yok be yavrum. Bunlar da aynı sizin gibi böyle normal insanlardı. Ta ki o olay oluncaya kadar.
Kalemle işim bitti, alabilirsin.
Teşekkürler Ececiğim.
Aa, sadece üç tane var. Bize yetmez ki.
Sorun değil Ayberk'cim.
Sorun değil canım arkadaşım, paylaşırız. Paylaşmak çok güzel arkadaşlar, değil mi?
Evet. Evet.
Bana bu kadar yeterli.
Olsun, eşit olsunlar.
Aldım.
Sıra sende Ayberk. Yapacağım bir dakika.
Sorun değil canım arkadaşım, tekrar dizeriz.
Evet, bir şey olmaz.
Demek gizli yeriniz burası ha?
Bulamayacağımızı mı sandınız?
Ama bulduk. Şimdi de el koyuyoruz. Hadi naş naş.
Arkadaşlar isterseniz siz de bizimle oynayabilirsiniz. Baştan diziyorduk zaten.
Sizinle ne oynayacağız biz be? Çocuk mu sandınız? Hadi çıkın.
Ama burayı biz yaptık.
Çok da umurumuzdaydı.
Bayağı ezik bunlar ha. Puf Rafet'in torunu ben olsaydım var ya neler neler yapardım. Ha bunlar hala ezik ezik oyun oynasın. Hadi çıkın. Diğer tarafta oynayın.
Ama böyle yapmayın.
Çıkmıyorsunuz öyle mi? O zaman sonsuza kadar burada kalın.
Bunlar da okulun sahibisinin torunları sonuçta. E ne kadar da tatlı olsalar, e bunlara da takık çocuklar vardı. O çocuklar bunları bu odaya kilitlediler. O zamanlar daha bunlara telefon verilmemiş. Hii, o dedesiyle babaannesi deliye döndü çocuklar.
Polisler mi aranmadı? Hastahanalara mı gidilmedi? Anam okul yangın yerine döndü. Bunlar yer yarıldı, yerin dibine girdi. Bunları tam bir gün sonra burada tekrardan bulduk.
Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Oy benim canlarım. Oy, ay minik kuşlarım. Üzülmeyin. Geçti artık, babaanneniz yanınızda.
Dağılın! Kime diyorum? Dağılın! Herkes dağılsın!
Ah, canım, minik kuşlarım. İyisiniz değil mi?
İyiyiz babaanne. Hem de çok iyiyiz. Artık bizi kimsenin üzemeyeceği kadar iyiyiz. Bundan sonra lodos yok. Adımız kasırga. Önümüze gelenleri silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz.
E, peki sonra ne oldu?
Sizce lodos kasırga oldu işte. İlk kasırgalığına da kime yapacağı belliydi zaten.
Al al al.
O çocukları okuldan kovdurabilirlerdi.
Yapıştırma. Ya. Çıkmıyor. Yapıştı.
Ne yapacağız ya? Çıkmıyor.
Ama bunu yapmadılar. Cezalarını kendileri kestiler.
Dur, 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 dur,
Hayır, hayır.
Hayır, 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 dur, dur. Yeter, yeter.
Evet gençler. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben yemeğimi sıcak severim.
Zaten çocuklar da bunların zulmüne dayanamayıp okulu bırakıp gittiler. İşte böyle çocuklar.
Demek kasırganın gaddarlıklarının altında yatan buymuş ha?
Güzel hikaye kardeş.
Üzülmedim desem yalan olur.
Ben üzülmedim. Zamanında Karayel de bize çok çektirmişti ama biz böyle olmayı seçmedik. Değil mi?
Evet, eski defterler açılıyor. Yok yok açılmıyor. Saniye Ana, biz bu odayı alırsak suç işlemiş sayılır mıyız? Yani sonuçta cezalı oda ya.
Kızım olur mu öyle şey ya? Ya o da cezalı olur mu hiç? Puf Rafet'le Refika Hanım saçma sapan kurallar işte bunlar ya. Şimdi bunlar bu torunlarına işkenceyi yapan kişileri bulamadıkları için odayı cezalandırdılar. Yoksa oda cezalandırılır mı hiç ya? Yoksa bu oda sizin. Kula kula kullanın. Yalnız bana bakın çocuklar. Eğer kulaklarına giderse benim başım çok fena belaya girer, haberiniz olsun ha.
Merak etme, bizden laf çıkmaz.
O zaman burası artık bizim mi yani?
Evet, burası sizindir. Kula kula kullanın.
Çok teşekkürler Saniye Ana.
Teşekkür ederim.
Ay canım benim. Ana! Çocuklar zil çaldı. Ay Refika cadısı şimdi beni arar her yerde. Haydi koşun koşun. Haydi çocuklar. Haydi.
Tamam hadi.
Hadi. Tamam fenerim nerede? Ha, burada. Tamam haydi.